Çocuk deyince, deprem deyince tabii ki akıllara okullarımızın sadece deprem bölgesinde değil, başta İstanbul olmak üzere potansiyel deprem bölgesi, yurdun pek çok yerindeki okullarımızın sağlamlığını da sorguluyoruz. Keşke deprem gerekçesiyle yıkılan devlet okulları zamanında yapılsa da çocuklar üç yıl beş yıl işte evinden çok uzaktaki okulda üst üste ders yapmak zorunda kalmasa. Ve keşke her okul izleyeceğiniz hikayede olduğu gibi sorumlu davransa, şeffaf davransa ve böylesine hızlı yol alsa.
Olası İstanbul depremi için uzmanlar uyarıyor, dönüşüm çalışmaları sürüyor. En güvenli olması gereken yerlerden biri de okul binaları. Güneydoğu'yu vuran Kahramanmaraş depremlerinin ardından İstanbul Valiliği de doksan üç devlet okulunda tahliye kararı almıştı. Özel eğitim kurumlarında da güçlendirme çalışmaları var.
Bu tarz uygulamalar okulların deprem yönetmeliklerine uygun bir şekilde yapılması, dizayn edilmesi, tekrardan yapılandırılması bizim çocuklarımızın güvenliği için önemli.
Güçlendirme çalışmasını tamamlayarak yeni eğitim öğretim yılına güvenli binasında başlayan okullardan biri de AFAD'ın belirlediği riskli ilçeler arasında yer alan Maltepe'de.
Şu an tam bulunduğumuz yer aslında riskli bir bölge. Öyle bir endişelerimiz vardı.
Okul yönetimi önce bir mühendislik şirketiyle işbirliği gerçekleştirdi ve deprem güvenliği kontrolleri yapıldı. Karot alımı, korozyon kontrolü gibi kontroller gerçekleştirildi. Laboratuvar çalışmalarıyla beton basınç dayanımları tespit edildi. Tüm incelemelerin ardından İstanbul Teknik Üniversitesi Mühendislik Bölümünün de katkılarıyla hazırlanan rapor doğrultusunda çalışmalar başladı ve tüm yaz sürdü.
Deprem yönetmeliğine uygun bir okul olması bizim için çok çok önemliydi. Yönetime özellikle teşekkür ediyoruz bu konudaki hassasiyeti için.
Okul çelik çapraz sistemlerle donatıldı. iki bin on sekiz deprem yönetmeliğine uygun ve depreme güvenli bir yapıya dönüştürüldü. Aileler için çalışmaların şeffaflığı ve denetlenebilir olması da önemli. Çalışmanın her aşamasında veliler bilgilendirildi. Güçlendirme bittikten sonra da okulu gezerek incelediler. Kampüsteki uygulama bu yönüyle de diğer okullar için örnek niteliğinde.
Güçlendirme çalışmalarında bütün bilgiler şeffaf bir şekilde paylaşıldı. Bu da bizi çok mutlu etti.
İdealtepe kampüsümüz aslında son derece kuvvetli, güçlü bir binaydı. Fakat bütün paydaşlarımız için daha güvenli ve olası bir depremden sonra bir yaşam alanı haline getirebileceğimiz bir bina düşündüğümüz için böyle bir çalışma gerçekleştirdik.